Evet arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler. Herkes iyidir inşallah. Arkadaşlar bugün buğdayımızı ilaçlıyoruz. Selektörden geçiriyoruz. Hem temizleyip hem de ilaçlıyoruz. Bu şekilde size göstereyim. Evet, buğday kırığımız buraya geliyor. Burada daha zayıf taneler buraya geliyor. Aynı şekilde burası da böyle. Saf kök buraya geliyor. Burada da daha iri taneler geliyor buraya. Bu şekil. Burada zayıf taneler buraya geliyor. Bu şekil bir ayrım yapılıyor. Evet, ilaçlı tohumumuzu da ileri götürüyoruz. Belli bir nemli olduğu için biraz belli bir zaman kurutuyoruz. Yani kurutma dediğim biraz dinlendiriyoruz. Buğday çeşidimiz Ceyhan 99 ekmeklik buğday çeşidi bu. Geçen yıl sertifikalıydı, ekmiştik. Bu yıl o geçen yıl sertifikalı ektiğimiz tohumdan tohumluk alıp ilaçladık. Buğday alıp ilaçladık. Tohumluğumuzu bu şekil ayırıyoruz. Evet, hem kendimize hem de fazlasını da ihtiyacı olan arkadaşlara satıyoruz.
İlacımızı da gösterelim sizlere. İlacımız da Bayer'in Lamardor ilacı. Kök çürüklüğü, rastlık hastalığı gibi hastalıklara iyi geliyor. Diğer normal piyasa ilaçlarından daha kaliteli bir ilaç. Şu an için TİGEM'in kullandığı ilaçlarla hiçbir farkı yok yani, öyle diyeyim. Evet, tertemiz bir şekilde çıkıyor. Şu an için dinlenmiş, kurumuş. Bundan sonra artık çuvallanacak ve ekime hazır hale gelecek. Evet, tohum ihtiyacı olan arkadaşlar da YouTube üzerinden de bana ulaşabilirler. Herkese saygılar, sevgiler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çavên te wek morî deraze larî larî, çavên te wek morî.